Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sizleri buraya rica edeyim. Buyurun.
Demir Bey ne konuşacak acaba?
Kim bilir, anlarız birazdan.
Ne açıklayacak? Evet, bir şeyler açıklayacak herhalde.
Fatma Hanım, geçen haftaki olaylarla ilgili zannedersem konuşacak.
Bence de katılıyorum.
Kıymetli basın mensubu arkadaşlar. Öncelikle davetime icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beni kırmadınız, sağ olun, var olun. Biliyorsunuz, bir süre önce oğlum elim bir kaza atlattı. Bu ailemizi derinden sarstı, bizi çok üzdü. Ama çok şükür ki kötü bir sonla neticelenmedi.
Şimdi daha iyi değil mi Demir Bey?
Doktorlar ne diyor? Kalıcı bir hasar var mı?
Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Bu vesileyle oğlumun tedavisini üstlenen Çukurova Hastanesi'nin hekimlerine, hemşirelerine yoğun alakaları için Yaman ailesi adına şükranlarımı sunuyorum. Biliyorsunuz bir süredir Çukurova'da bir dedikodu dolanıyor. Bu sizlerin kulağına geldiği gibi tabii benim de kulağıma geldi. İnsanlar böyle meseleleri duyduklarında bire bin katarak anlatmayı çok seviyorlar maalesef. Fakat gerçek tüm çıplaklığıyla anlatılmadığı müddetçe bu dedikodular da artarak devam edecek. Ben bu mesele hakkındaki gerçekleri paylaşıp sizler vasıtasıyla tüm Çukurova'yı aydınlatmak istiyorum. Sizler de iyi biliyorsunuz. Hatta aranızdan bazıları bunlar hakkında yazıp çizdiler. Yılmaz Akkaya, eşim Züleyha'nın eski nişanlısı. Oğlum Adnan'ın öz babasının Yılmaz Akkaya olduğu hakkındaki dedikodular da bu sebeple ortaya çıkıyor. Şimdi ben bu meseleye bir açıklık getirip bu dedikodulara bir son vermek için gerçeği sizlerle paylaşacağım. Oğlum Adnan'ın öz babası Yılmaz Akkaya'dır.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.